Babacığımın montu. Oh, mis gibi baba kokuyor.
Aç bakayım.
İlginç.
İnternet mi var aynı zamanda?
Tabii internet yok.
Bunlardan bakıyor ve aa bak neresi? Sen.
Aa, ütü.
Aa, oyunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Bu serinin adı Hurdadan Hazine Olur.
Evet. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz Efsane Karavan'a. Ee, şimdi size kırk üç yıllık babamdan kalma, babadandan sesleniyorum size. Şimdi e, aracı biz beş ay, beş altı ay önce e, İstanbul'dan naklettik, buraya getirdik. Tabii bu arabayla ilgili planlarımız vardı. Bunu daha evvel de açıkladık arabayı ilk aldığımız zaman. Bu babamdan bana yadigar kaldı, baba yadigarı. Şimdi e, bu arabayla ilgili yapacağımız işlemler, işler ve size dış görüntüsüyle ilgili zaten bilgi vereceğiz. Evet arkadaşlar, arabamız bin dokuz yüz yetmiş sekiz model, daha yirmi iki bin kilometrede. Bu araç orijinal fabrikasından karavan olarak çıkmış bir araç. Çok uzun zamandır bizde, ben bunun içinde çocukluğum geçti arkadaşlar. Ve aynı zamanda bu aracın modeli dört yüz altı D diye geçiyor. Almanya modeli de Düt diye geçiyor. Şimdi e, bu şirin gördüğünüz karavanı e, bu şekilde kalmasının sebebi on yedi yıl boyunca e, babam bacaklarını kaybettikten sonra bunu kullanamadı. Ama yaşadığı süre boyunca biz bunu elimizde tutup beklettik ve ellemedik. Sadece kendisi arada bir indiriyorduk, bakıyordu, çalıştırıyorduk. O şekilde tabii zaman içinde yatmakla çürüdü araç. Çok zor bir duruma geldi. Şimdi e, babamızın vefatından sonra da bu araç bana e, baba yadigarı olarak kaldı. Şimdi biz de bütün gücümüzü toplayıp e, bütün e, yapmamız gereken neyse onları yapıp e, bu aracı yeniden eski haline, eski hayatına geri döndüreceğiz arkadaşlar. Tabii ki bunun için desteklerinizi de bekliyoruz. Sponsorluklar bekliyoruz. Hatta bize yardımcı olabilecek kaportası, karoseriyle ilgili olan birileri varsa bize ulaşabilir. Ee, çok seviniriz. Bakalım içinde neler bulacağız. Biriktirdiğimiz eski hatıraların içinden neler çıkacak çok merak ediyorum. Hadi bakalım girelim ve bakalım.
Aç bakayım.
İlginç.
Aa. <laughs>
Oo! Wow! Doğru hatırladım. Domino taşları. Bununla domino oynuyorduk. Polonya pazarından almıştık babamla biz bunu. Çok eski. Çocuktum ben daha o zaman. Vay, bunu görmemiştim. İşte insanın e, baktıkça mazisi, anıları canlanıyor.
Bir şeyler çıkıyor.
Bir sürü şey çıkıyor tabii içinden.
Evet.
Tabii şu anda çok harabe durumda.
Ama bunun son bitmiş halini hayal etmek, yani ilk hayalini, ilk halini gördüğüm için bunda ne var?
Gel biraz bakalım neler var. Kaç yıllık acaba? Var mıdır son kullanma tarihi bir yerlerde?
Yani vardır belki.
Ha, on iki mont diyor ama.
Ecza. Ecza. Bu ecza.
Oo, onları atmamız lazım.
Ecza dolabı.
Annenin, Naciye Bilal'in röntgeni var hayatım.
Hadi ya.
Röntgen ne? Bak yirmi üç sıfır beş iki bin sekiz.
Ee, bak. Bu nedir bilmiyorum.
Ne? Nasıl bilmezsin ya sen?
Aa, ütü.
Yok artık.
Evet, al bak minicik ütü.
Yok artık.
Karavan ütüsü. Do ya yok.
Yuh, bizde yok.
İşte bak orijinal bu da.
Oo. Bunu çalıyorum ben.
Çal.
<laughs>
Yani çal, bu arabaya takalım. Niye çalıyorsun?
Şey yok yalnız fişini.
Fişini yaparım ben onu, sıkıntı değil.
Vay be.
Yani babam böyle antik kuntik şeylere çok meraklıdır.
İnanamıyorum ya. Karıştır karıştır bakalım neler çıkacak.
Al. Ayna.
Evet, ayna.
İçinde de vakvaklar var.
Ördekler var.
Vakvaklı ayna.
Düzenleyeceğiz zaten. Onunla beraber size bir video yapacağız arkadaşlar.
Al bak kendi şezlongları.
Koy bu tarafa.
Şeyleri, sandalyeleri.
Kendi şezlongları.
Yani şezlong sandalyeleri.
Onlar artık, bunlar herhalde pek adam olacak gibi durmuyorlar ama.
Hangisi?
Şunlar.
Bunlar kılıfları kirli. Hayatım, içi tertemiz. Bakar mısın?
Temiz mi? İyi, yıkarız o zaman.
Kumda yatmak için.
Evet.
Hani bez kumaş.
Tamam. Koy. Şöyle koy. Bak. E, V D kırk var orada.
Onu alacağım. V D kırk lazım. Evet. Şimdi babam eskiden buraya bir de motor sokardı.
Hmm.
Bir de küçük motorumuz vardı. Gel. Al. Leğenler, pazar arabası bile var.
Evet, şimdi yastıklarını çıkarıp biraz havalandırıyoruz. Ee, bir de fazlalıkları atacağız arkadaşlar. Birazcık içeride düzenleme yapacağız. Karavan bir rahatlasın, kendine gelsin. Dur, timelapse alayım ben. Bunlar ne lazım bunlar?
Koy kenara da.
Bu ne?
Başka bir şeyler var. Poşet moşet bir bak. İnce bir şey. Bakmadan atma.
Poşet poşet. Bir sürü.
Hayatım bakmadan atma. Arasında resim olur, evrak olur, bir şey olur.
Evet, daha çıkarıyoruz arkadaşlar. Bayağı bir şeyler çıkardık. Antin kuntin vermeye devam ediyor kendisi. Onlar çöp mü?
Vermeye devam ediyoruz. Çöp.
Tamam.
Şu kalsın. Şunlar çöp.
Tamam, bir dakika. Al. At.
Burada bir de ince para bandı var. Kullanırsak kullanırız.
Evet, bayağı bir temizledik gibi, değil mi?
Hmm, bak duş kafası. Arabanın orijinal duş kafası.
Hı, tak. Şu kafanı da tak.
Bak buna takılıyor.
Göster bakalım.
Bu da orijinal.
Duş şeyi var. Hortumu var tabi, bozulmuş. Dura dura da işte bu.
Bir daha şaka yapma bana.
Çok korktun galiba. Arkadaşa küçük bir fare şakası yaptım da. Ama arkadaş çok korktu. Çok, aha, <laughs> annemin eldivenleri bile burada.
Onu da artık al istersen oradan.
Dursun ya. Burayı ayrı temizleyeceğiz şimdi. Boşaltacağız.
Evet.
Şimdi devam. Şunları da atalım dışarıya. Tahta gidiyoruz işte.
Oh, boşalttın epeyce zaten.
Ne? Benim babacığım işi biliyormuş. Eğer bir gün ben ölürsem, birisi bu arabayı alırsa, aynasını aynasını kırarsa diye bir tane orijinal ayna buraya koymuş. Biz de arabayı aldık zaten temizlemeye giderken, aslında bizim kabahatimiz değil. Adam gelip bize vurdu. Aynamızı kırdı. Ama işte orijinal ayna <laughs> buradan çıktı. Bana şu şu anda hazine gibi arkadaşlar. Bu var ya, inanılmaz böyle güzel oldu. Yaşasın. Orijinal aynayı bulduk. Orijinal lavabosu, musluğu açma. Traforu çalışmıyor, açma.
Tamam.
Şuraları temizleyelim.
Bayağı boşalttık orada.
Bu arada arabada hiçbir şey kalmadı.
Hayatım bak mahvolmuş, ölmüşler.
Hayır hayatım bak tertemizler, hiçbir şey yok.
Ya bebeğim yapma lütfen. Atalım yani artık.
Bebeğim bu bardaklar tertemiz, bir şey yok. Hayatım ben dükkana götürürüm, kullanırım bunları. Dükkanda bardağım yok.
Ya bu var ya tam bir eskici, yemin ediyorum ya. Yemin ediyorum yani. Yok abi atmıyor ya.
Abi niye atayım, tertemiz?
Atma.
Hiçbir problem yok.
Tamam aşkım. Kullan aşkım benim.
Tamam.
Kullan bir tane.
Al sen bunu dışarı koy. Ben bunu kullanırım.
Nereye? Tamam koy arabanın içine kalsın şimdi.
Hayır canım, dışarı götürmeyecek miyiz? Daha içinde bir sürü şey var hayatım ya. Atalım bunları.
Ne var? Var. At nasıl oldu? Burada bir kol var.
O işte buranın kolu.
Ha.
Bak bunu böyle yapıyoruz. Açayım mı? Açayım ister misin?
Bilmiyorum. Sonra kapatamazsak falan.
Vallahi bilmiyorum. Kapattık kapattık. Herhalde ben açmışımdır. Sene bin dokuz yüz doksan sekizde. Ya doksan sekiz ya doksan yedi. Yani o arada. Ama doksan sekiz eminim. Sene bin dokuz yüz doksan sekizde açmıştım. Acaba vallahi açtım galiba.
Ya.
Aşkım elimizde falan kalacak. Kapatamayacaksın sonra geriye.
<laughs> Büyük bir ihtimalle. Açarken kapı komple düşebilir bile yani.
Yani bence gerek yok. Artık şey yapmayalım yani.
Ama kolunu bulduk arkadaşlar burada.
Güzel. Kolunu bulduk. Sen kolunu yerine koy. Tamam, orada kalsın o kol.
Benim rahmetli babamın şortu. Böyle deniz kenarında falan böyle rahat takılmak için bunu giyerdi. Bir tane pantolonu vardı, kesmişti, safari. Ta ben çocukken almıştım.
Tamam, onu atma, kalsın. Anı.
Evet, bunu yıka Nihan, ben giyeceğim bunu. Çok güzel. Baba yadigarı. Bir adet bez. Yıkanabilir, temizlenebilir. Ee, bir adet halı. Bu arabanın büyük bir ihtimalle bir yerinden çıkmış. Bir adet, bunu söylemeyeyim. <laughs> Sıkıntı.
<laughs> At onu artık.
Bunu çöpe atalım. Burada tabii bir de şey var. Allah Allah. Ha.
Ay aklım çıkıyor ya.
Nihan bak. Hamak kancası.
Hmm.
Arabanın bir yerine takıyormuş bunu. İpi de diğerinin ağaca takıyor. Hamak kuruyormuş burada bak. Hamak kancası. Bu da dursun. Güzel. Burada bir tane de şey var. Raf gibi bir şey var. O da dursun. Onlarla bir işimiz yok. Sadece bunu bağlamak lazım tabii yerine. Bu biraz aşınmış şeyi. Rafı. Şu arkada. Evet. Arkada bağlaması var. Onlar düşmüş. Neyse bağlarım onları ben, sıkıntı değil. Top geldik. Zurnanın cikcikli yerine. Burayı nasıl boşaltacağız? Niye? Bence boşaltmayalım burayı, kalsın. <laughs> Burayı ellemek istemedim. Burası çok tehlikeli göründü bana şu anda. Pis elbiselerimle geldiğimde dalayım oraya ben. Aşkım. Şimdi neresi kalmıştı? Burası. Evet. Tuvalet kağıdı. Lazım olur mu, kalsın mı?
Lazım olur tabii. Tuvalet kağıdını atacak değiliz ya.
Tamam, atmadık. Hayret, Nihan atmadı bir şeyi. Evet. Burada sineklik var. Bunlar yeni sineklik arabanın camları için.
Tamam, kalsın.
O da kalsın. Arabanın malzemesi. Son bir kutumuz kaldı. Evet, burada çok böyle tatlışko, çok klasik bir şey. Herhalde seksenlerden falan kalma ya, ya da yetmişlerden kalma falan.
Tamam, kalsın. <laughs> Tabak.
Şey yani e, direkt pop art bir şey.
Evet, bizim e, karavanın ruhunu yansıtan bir tabak kendisi. Kendisi e, Penye Lüks Market artık neredeyse.
Artık kalmamıştır herhalde.
Tamam, bitirdik mi?
Evet, bitirdik. Ben bir tek bunu çözemedim.
Tamam şimdi.
Ne oldu bunu? Bu neydi? Gelirim. Ha, anten. Televizyon anteni. Üstünde bir de anteni vardı böyle arı peteği şeklinde. Arkadaşlar araba taşınırken onu da vurmuşlar, koparmışlar. Fanını koparmışlar. Onlar bize zarar olarak geri döndü. Orijinal anteni de gitti tabii bu arada. Şimdi burada nelerimiz varmış? Bakalım. Sevgili aşkım.
Hayatım burada bir çeşit çadır var. Ha yok, bunlar da bu çadırın devamı. Bu arabaya gidip iki tane yüzer amper akü alırsak marş aküsü, anında tek marş çalışıp suyunu bağlayıp suyunu doldurursak tek marş çalışıp buradan istediğimiz yere gider.
Evet. Karavanımız yokken bunu kamp yapabiliriz.
Yani. Yani yakın çevreye gidebiliriz tabii, şu anda çekme belgeli olduğu için <laughs> çok uzağa gidemeyiz.
Tamam, hadi çöplerimizi atalım şimdi.
Şimdi poşetleri ne yapayım? Bunların hepsi yeni poşet. Atayım mı? Annen istemez mi? Çöpe kullanırız.
Kedi bak. Sen de pisletme. Malzemelerimizi, evet, çıkan malzemeler böyle. Şimdi buradan da ayıracağız inşallah. Serdar'ın gönlü el verirse ya Rabbim. Ondan sonra da boşalttık bayağı.
E benim gönlüm el vermiyor tabii. Evet, ne?
Ne buldun?
Altını buldum.
Neyin altı?
Buraya gömmüş.
Aa evet. Lacoste.
Babacığımın montu. Tertemiz daha. Aşkım bunu da yıkayalım da giyeyim ben ya. Vallahi hatırası var. Oh, mis gibi baba kokuyor.
Ya gözlerim doldu.
Paravandıyla ne yapıyormuş acaba? Çok merak ettim ya. Her yer paravanlı dolu. Al.
Bunlar kalsın istersen karavanın içinde. <laughs> Oy, kıyamam sana.
Kalsın. Bunlar böyle yanıyor.
Çöplerimiz, çöplerimizi ayırdık. Evet, eşyaları, kamp malzemelerimizi çıkardık. Şimdi buradan da biraz ayıklayacağımız malzemeler var arkadaşlar. Hava kararmak üzere. Yani en azından kabasını temizledik. Bu da güzel. Daha sonra iç temizliği olacak. Artık bu, bu video sığmaz. Ee, başka bir videoda da sizle beraber içini temizleriz.
O bulduğumuz tentenin yeri burada. Bakın şurada iki tane küçük bir sac var. Kancalarla oraya geçiyor herhalde. Ayakları var. Dikiyorsun. Burayı açtığında aynı zamanda üstünde de böyle tentesi oluyor.
Şu var ya, şu döküntü. Bizim efsaneyi sallasan şurası dolar böyle yani.
Ne? Burayı kaplar efsanenin içindeki her şeyi boşaltmaya kalksak biz var ya.
Mahvoluruz.
Ne mahfı ya? Bir ay bir ay onu doldur boşalt yaparız yani.
Gerçekten öyle.
Biz içine götürdüğümüz eşyaları bile indirip boşaltmamız bir gün sürüyor. Bu şu gördüğünüz şezlonglar arkadaşlar bize arabayla beraber gelmişti.
Aç bakalım orijinallerden bir tane.
İşte böyle.
Ha, kötü durumda değiller.
Aa.
Sadece bir boya istiyorlar.
Aynen öyle.
Otur bakayım.
<laughs> Oturayım mı? Taşır mı?
<laughs>
Bence taşır. Yıllar önce oturuyorduk tabii.
Allah.
Vallahi hala taşıyor. Çok rahatlar ama.
Şöyle açıyorsun. Ayakları var. Tabii ne zamandır açılmadıkları için. İşte size harika bir şezlong. Niye harika olmadı? <laughs> Ha, ortada da ayağı var.
Ortada.
Tamam. Şimdi oldu. İşte ha- harika bir şezlong.
Uzan bakalım. Hı.
Çok harika. Gerçekten güzel.
Evet, sandalyelerimiz.
Aynı zamanda yatak da oluyor. Deniz kenarında.
Heh, tamam.
Bunda kendimi güneşlendiğimi düşün.
Tamam, sen yerini buldun.
Evet. Çok güzel.
Tamam, harika. İşte hayat bu. Life is life.
Evet. Tabii bunun kumaşını kumaşını ya yıkayıp ya da değiştirmek lazım.
Ha, kumaş mı onun üstü?
Tabii tabii kumaş.
Bana şey gibi geldi. Ben plastik gibi gördüm. Ha.
Yok ama çok kaliteli bir kumaş.
Tamam, sandalyelerimizin hepsi iyi durumda. Sadece bir boyanacaklar, kanacaklar.
Bak. Bu da böyle açıyorsun.
Çok güzel.
Katlanıyor. Bu buraya katlanıyor. Şöyle. Pardon, yok böyle. Bu da böyle.
Hop, bitti.
İşte bitti. Hop hop hop.
Yatağın. Sen zaten içeride yatmazsın kampta.
Şezlong. Yani ha, kampet işte bu.
Harika.
Dümdüz yatak da oluyor bu aynı zamanda.
Evet, kataloğu çıktı. Bakın. Telefonu bile var burada. Şey, e, karavan malzemeleri. Karavan kataloğu. Burada o zamanın şeylerini gösteriyor. İşte ocaklar, evyeler. Aa, oyunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Ne kadar güzelmiş değil mi?
Ne o?
Aydınlatmalar. İşte üst çadır modelleri.
Hayatım onu evde inceleriz.
Rüzgar da çıkacak zaman buldu ya.
Onun için o evrakları atma dedim. İçinden bir sürü şey çıkabilir.
Bakın. Görüyor musunuz? Harika. Burada da neleri yazıyor? Fiyatları galiba. Wow, güzelliğe bakın.
Deniz bölgesi diyor.
Milliyet mecmualarını bulduk zamanının.
Evet. Babam bin dokuz yüz doksan ikide almış bunları demek ki. Gezerken hani e, yer keşfedebilmek için.
O zaman da internet mi var aynı zamanda?
Tabii internet yok.
Bunlardan bakıyor. Ve aa bak neresi?
Aa bak. Evet.
Kaleköy.
Kaleköy.
Hemen videoyu buraya koyacağım şimdi.
Bir kral ister de yeryüzünde cennet bulunmaz mı?
Vay be.
Vay.
Gittik ama bak buraya işte.
Evet, biz gittik.
İşte buradan bakıp bakıp demek ki gidiyorlardı zamanında.
Evet, yani demek ki buradan takip ediyorlardı.
Diğer
Bir Akdeniz Karadeniz bölgesi, bir Doğu Anadolu bölgesi var.
Ha, bu seriymiş, bunu almış.
Tabii bu da karavanla ilgili işte Almanya'nın karavan malzemeleri, işte tekne malzemeleri, ta ki o zamanlardan aldığı, e, takip ettiği şeyler. Karavanla ilgili malzemeler, işte çadırlar, tenteler. Babam meraklıydı, takip ederdi yani.
Bunları koy bebeğim. Onları atmayalım.
Bunlar bizim orada da arabaların şeyi var.
Aha, bunu gösterdim. Bunu da vereyim.
Listeleri var.
Ah.
Bak atıyordum. Değil mi? Bakmak lazım.
Hayır canım, baktım baktım.
Evet, bunlar bu arabanın nostaljik e, kitapları olarak kalacaklar. Bu arabayı bitirdiğimde bunlar için özel bir kitaplık yapacağım. İşi büyütmüş ya. Dur.
Haritaları bulduk.
Evet bak. En sonkilere bak. Çok fena. Türkiye Ankara City Plan mesela. Türkiye Camping Mersin.
Oo.
Ee,
Bir tanesini açar mısın bizim için?
tabii açarım. Mesela Antalya City Plan demiş. Planlar var. Ve burada böyle haritalar var. Bu şehri gösteren. Bunları almış zamanında tabii.
Orada bütün tabii sayfa yerlerini gösteriyor.
Evet, burada aynen Antalya'da ne var ne yok. İşte şöyle. Antalya'nın neresine gidersiniz? Neresinde ne bulursunuz? Nerede ne görürsünüz?
Arkasını çevir bak asıl.
Evet, burada da anlatıyor işte hangi bölgede ne var. Antalya'nın neresine giderseniz ne görürsünüz? Neleri görürsünüz? İnanılmaz bir fasikül.
Yani aslında Google'ın işte e, eski hali şu anda.
Evet, eski hali.
<laughs>
Aynen öyle. Eskiden insanlar bunları alıp, bunları açıp, bunların haritalarının üzerinde e, yola gidip e, bunlarla yollarını buluyorlarmış. Evet, biraz çöpleri attık, derledik, topladık. İçi çok dağınıktı, evet. Ee, işte hani biraz düzenlenmiş haliyle böyle.
Evet, attık gereksiz her şeyi.
Evet.
Mis gibi yaptık.
Evet arkadaşlar, çok çalıştık, yorulduk. Arabanın içini komple boşalttık. Hep atılacak ne varsa attık. Ee, geri koyacaklarımızı tekrar temizleyip yerine koyduk. Tabii biraz derledik, topladık işte. Gördünüz zaten.
Yani güzel oldu en azından, e, fazlalık olarak bir yükümüz kalmadı.
Aynen.
Zaten araba e, karosere giderse baştan sökülecek yani.
Tabii komple sökeceğiz arkadaşlar arabayı.
Onun için detaylı bir temizliğe tabii ki de girmedik. Sadece fazlalıkları attık.
Girmedik. Sadece bir derledik, topladık. Darma dumandı çünkü.
Evet.
Ee, yolda gelirken artık yani neler olduysa içinde atılacakları attık. Demin de Hatun'la ikimiz aynı anda aynı şeyi söyledik.
Yani hep bir viraneden başlayıp saraya doğru gitme bir modumuz var.
Evet, yani buradaki evimizde öyle oldu. Ondan sonra efsane, ha acaba bir önceki evimizde öyle oldu.
Acıbadem.
Ondan sonra e, efsane dersiniz, o da aynı. Yani sürekli bakım istiyor. E, eski ve neyle?
Aslında bu iş ilk şeyle başladı bence. Güzeltepe'de küçük evle başladı. Yani birinin evinde kiracıydık ama küçük, böyle dışarıdan baktığınızda şey gibi, kuş yuvası gibi duruyordu.
Ha evet.
Biz orayla başladık. <laughs> Kendimiz ev.
İlk geldiğimiz zamanki evimizden bahsediyor.
Evet.
Evet, o zamandan beri biz böyle alıyoruz. E, hurdadan hazineye programımızın adı arkadaşlar.
Aynen, aynen. <laughs> Orada yine.
D-Max gibiyiz anlayacağınız. <laughs> Alıyoruz böyle, ondan sonra tekrardan topluyoruz. Yorucu bir süreç oluyor aslına bakarsanız, mental olarak da e, kolay değil ama sonuç bittikten sonra e, çok keyifli oluyor.
Çok güzel oluyor tabii. Yani şunu, şunu söyleyebiliyorum en azından.
Vay be diyorsunuz.
Evet, bunu ben yaptım. Biz yaptık.
Evet.
Yani bunu elimizle, çabamızla yaptık. Evet, bunun içinde oturuyoruz artık biblo gibi falan diyoruz yani. Bu güzel bir şey tabii ki.
Kesinlikle öyle. E, günün şu anda tatlı yorgunluğu var. Artık size veda ediyoruz.
Aynen.
Burada videomuzu kapatıyoruz. E, umarım her şey istediğimiz gibi ilerler ve bu aracın size böyle e, karasöre girmiş halini ve cam gibi en son bitmiş halini de e, paylaşırız.
İnşallah yani dediğim gibi bulabilirsek, bize destek olacak birilerini bulabilirsek daha hızlı hareket edeceğiz. Bulamazsak gene bilek çabasıyla, el çabasıyla ne yapabiliyorsak yapabildiğimiz kadarıyla da ve ama işte ben yapmaya başlayınca da böyle bir takıntım var. Her şey mükemmel olmalı. O da çok zamanımı alıyor benim. Beni çok yoruyor, mental olarak da yoruluyorum. Ama e, başa gelen çekilir, yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Evet, şu an elimizde tabii e, diğer karavanımız olduğu için ilk önce e, onu evet ağırlık veriyoruz.
Onu da yaparız. Ona ağırlık veriyoruz.
Ama e, dediğimiz gibi e, bu serüven burada bitmedi. E, biz bu işte gönül verdik ve koyduk.
Bitmedi arkadaşlar.
E, umarım e, yeni videolarıyla Babadan'ın sizlerle tekrardan olacağız. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Kanalımıza abone olup bizi desteklerseniz ve beğen tuşuna basarsanız çok çok mutlu oluruz arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz.
Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere.
Evet, gördüğünüz gibi bütün çöpleri attık. Evet, şimdi kapatacağız. Babamızın montunu aldık. Şortunu aldık.
Güzel durmasını sağlamaya çalışıyorum ama yapamıyorum.